Yine ben. Of, bıktım bu sevdadan. Çok sıkıldım. Saçım da bayağı bir yağlı. Tabii ki de bu bir rutin, yağlı olmazsa biliyorsun. Olmaz. Bu seferki dip boyama tamamen çok planlı bir dip boyama aslında. Bakıldığında çok önemli bir dip boyama. Çünkü sebebini hemen açıklıyorum. Normal dibimi boyamayacaktım. Böyle olmalarına rağmen, yani bu kadar dibim gelmiş. Ona rağmen boyamayacaktım. Sebebi bir ay sonra doğum günüm. Bir ay, bir hafta sonra. Ya 5 Mart, işte Mart'ta doğum günüm. Mart ayı doğum günüm ayım. Sus artık ben. Ben de dedim ki o güne kadar biraz bekleyeyim diye bir mantık kurdum. Sonra dedim ki bir dakika. Hatta evet aslında beklemeli miyim ya? Ama çok da dibim var. Şimdi beklersem çok dibim olacak. Beklemezsem tam olacak. Hani beklemeyip doğum günümde dibimi boyarsam çok güzel olacak. Ben de orta yolu buldum. Ne yaptım? Çok mantıklı bir şey yaptım. Sadece önlerimin dibini açacağız. Bazen bu taktiği uyguluyorum kriz anlarında. İşlerim olabilir bir ay içinde ne yapacağım hiç belli olmaz. Şimdi ben beklersem doğum günüme kadar böyle bir mantık kurdum. Ve dedim ki sadece önlerimi açayım. Hem de siz benden çok dip boyama videosu istiyordunuz sürekli. Dibini boyarken video çek abla, dibini boyarken video çek lütfen lütfen. Hem dedim böyle bir taktiğim de vardı. Bunu da göstermiş olayım. Önerir miyim size bilmiyorum. Bunun böyle bir dezavantajı var. O da saçınızı toplayamıyorsunuz. Çünkü buraları açmayacağım. Sadece önleri. Yani bir ay boyunca salık gezeceğim. Ama hiç problem değil. Bir ay boyunca dipli gezmektense salık gezerim ve dibim boyanmış olur. Ve daha kolay. Yani bu işlem daha kısa sürecek. Bir de dibim boyarken de sıkılmamak adına hem de kolay bir işlem konuşabilirim. Saçımı açarken yaşadığımız komik anlardan bahsedeceğim. Dezavantajlarından, avantajlarından falan bahsedeceğim. Ama hiç de yapmıştı bak. Sarışın olmanın kötü yanlarından biri de dip boyamak tamamen zulüm. Dün gece şey düşündüm mesela. Dün. Diyorsun ki ben yarın bir dibimi boyayayım, hani dibim gelmiş diyorsun. Bugün oluyor. Akşam et. Yani sabah dibini boya ki işlerini halledebil, değil mi? Mesela duş gününü de ona göre ayarlamışsın. Her şeyini ona göre. Yok, akşam ediyorsun. Yapmak istemiyorsun. Çünkü illet, çünkü diyorsun ki 10 yıl sürecek, kötü. Ama işte sevda, bu sevdadan vazgeçemiyorum. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Katlanıyoruz işte. Her güzel şeyin katlanılması gereken şeyler vardı. Bu arada saçım spreyliydi, ördüm de. O yüzden böyle gözüküyorlar yani. Onun kusuruna biraz bakmayın. Üstümdeki de boya tişörtü, yanlış anlamayın. Ben hemen ayırmakla başlıyorum, tamam mı? Hiç. Bu arada Morfoz'un kutusunu değiştirmişler. Gözümden kaçmadı sanmayın. Zaten Morfoz bir bana mail atamadın yani. Yeter artık, ben yazacağım Morfoz'a. Diğer açıcıları denersem şimdi ne kadar bekleyeceğim? Ne zaman açılıyor? Nasıl açıyor? Güzel açıyor mu falan? Hepsini düşünmem lazım. Ben de konfor alanımdan çıkmamak için devam Morfoz'a. Ki uygun da bu arada. Ucuz. Ayırma işlemini yapayım hemen ya.
<laughs> Neyse ki sadece önlerini açacağım. Şimdi şöyle bir dezavantaj da var. Sadece önlerini açacağım için arkadan çok ayırmam lazım ki bunları arkaya attığımda da arkalarımın dipleri belli olmasın. Her şeyi düşünmek lazım. Her şeyi düşünmek lazım. Çok düşünmek, düşünceli olmak lazım bu işe giriyorsan. Neyse biz hemen ayırma işlemini yapalım. Çok mu arkadan oldu? Abarttım mı? Arkamı da göremiyorum şimdi. Zaten arkamda çok az saç kaldı şu an. Şöyle ayırdım işte. Arkayı toplayıp geliyorum. Arkamızı topladık. Şimdi benim çok ayırmam gerekiyordu. Çünkü şöyle attığımda gözükmesin hani. Şuralarımı da açmazsam. Ay midem bulandı. Fenalık geçiriyorum. Kendime geldim. İyiyim şu an yani. Biraz bahane arıyorum da saçımı açmamak için. Hemen boyum bitsin yani. Yeter da. Yeter. Nasıl bir ambalajdır mor. Açtım hemen başlıyorum. Çünkü bazen bokunu çıkarabiliyorum hani yapmamak için. Her yol deniyorum. Saç açmak istemiyorum, nefret ediyorum falan deyip bu sefer iyice sarı saçtan soğutuyorum kendimi ve saçımı koyu yapıyorum ki rüyamda da saçımı siyaha boyamışım bu arada. Öyle bir travma kalmış bende. Açışımızı hazırlarken ben başlayacağım anılarımızı anlatmaya. Bir şeyi ne kadar ironiye vurursan, espri haline getirirsen o şey daha da katlanılabilir hale geldiği için böyle bir konu seçmek istedim. Hani komik anlar, hani şu kadar falan koydum. Bayağı bir hazırladım bu arada. Çok koydum belki de, bilmiyorum. Konudan konuya atlamış gibi olabilirim ama bana eldiven kullanmam gerektiğini söyleyenler var ama bilmiyorum, gerek duymuyorum ben. Şimdi alışmışım. Kaç senedir bu işin içindeyim artık. Siz kullanın tabii ki. Ben bunun havasını atmak için bunu söylemiyorum. Bıktım artık bak. Bir de eldiveni düşünemem, anladın mı? Her şeyi düşünüyorum zaten bak. Neyse birazcık da oksidan koyduk. Hemen karıştıralım. Ben sarışınlığa nasıl başladım, tamam mı? Yaso ablam. Onlar ta 5 sene önce mi kaç bilmiyorum. Bayağı bir yıllar yıllar önce. O zamanlar evde saç boyamak bile büyük bir şeydi bu arada. Ablam saçını sarı yapmış. Ben Edirne'ye gidip geliyordum. Ulan diyorum nasıl yapıyorlar bilmem ne. Çok garip geliyordu bana. İşte o zamanlar YouTube kanalım vardı. Sadece doğal açıcılarla işte. Sunkist vardı. Yeni bir saç doğal açıcı daha çıktı işte. Fenalık geçirdim boya kokusundan. Palette Naturals bilmem ne doğal açıcılar falan vardı. Onları açıyordum. Benim max şeyim buydu saçla ilgili deneyimim ki o zamanlar 18 yaşında falanım zaten. Ablam saçını açıyor falan. Ablam cila nedir bilmiyormuş yani. Çünkü YouTube'da içerik de yok. Hani cila atılması gerektiğini bilmiyorlarmış. Kuaförler de hani ne anlatsın oturup da sana. Açtıktan sonra cila atman gerekiyor. Bu arada hasta olacağım galiba. O yüzden çok ağır geldi kokusu. Tam detayıyla bilinmiyordu işte saç açma kısacası. Sonra Yasu bayağı kendi saçını aç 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 gelişmiş. Cilayı falan da öğrenmiş. Hatta o zaman cila olmadığı için böyle turunculuklar olmasın diye üst üste falan açıyorlarmış. Bu da ne yapıyor? Saçı yakıyor. Gri renk yapmayacaksan saçını çok açmana gerek yok. Ki gri'nin bile taktiği var artık. Siyah boyadan çok az siyah katıyorsun. O bile çok açmanı gerektirmeden saçını gri yapıyor artık. Hani böyle taktikler bilinmiyordu kısaca.
Sonra ben Edirne'ye geldim. Bayağı ablamın yanında kalıyorum. Saçını pembe falan boyamış ablam da. Hatta o videomuz var. Şeyle boyuyordu. Neyle boyuyordu ya? Videosunu çekmiştik onun. Buraya bir yere koydum gene. Ben de YouTube'a video çektim. Sonra ablam diplerini boyarken benim de sadece önlerimi falan açtı. Çok beğendim. Aslında kötü bir şey değilmiş ve zor bir şey değilmiş. Bayağı bir ön yargım varmış. Ama o videoda da şey dediğimi hatırlıyorum. Yok ben asla yapmam sarı saç. Asla benlik değil. Korkunç ya, saçım yanar, saçım kopar bilmem ne. Bayağı öyle düşünüyordum. Çok hazırladım yanlışlıkla. Of. Neyse kaşımızı falan da açacağız zaten. Bol bol sürerim. Beni şey korkutuyor ya. Arka kısımlarını hani biraz daha arkaya kaçıyor ya, bayağı bir eğilmem lazım görmem için. Şöyle falan tutacağım artık. Hallederiz. O mu sorun ya? O mu sorun? Neyse ben asla yapmam falan filan derken sonra ben ablamın yanına taşındım. Öyle yavaş yavaş kararlar verildi. Acaba senin saçını da mı sarı yapsak? Düşündük. Ben yok mok falan derken bir anlık gazla biz YouTube'a videosunu çekelim, saçını sarı yapalım derken yapış o yapış. O günden sonra sarışınım. Diğer renkler kötü değil. Diğer renklere kendini alıştıramıyorsun. İlk başta sarı çok garip geliyor. Ha bu kim falan oluyorsun ama o işte o sarıyı tattın mı çok güzel geliyor yani o renk ve diğer renkler tamamen bambaşka bir gibi hissettiriyor seni ve alışamıyorsun. Aslında kötü bir şey ama neyse. İlk boyadığımızda şey olmuştu. Saçım upuzun şimdi. Bayağı da sağlıklıydı saçım. Ben girişiyorum bu arada saçım boyamaya. Bayağı sağlıklıydı, gürdü. Nasıl yapacağız? Parça parça açalım dedik. İşte önlerini açtık falan. Şu bölgeyi açalım dedik. Çünkü çok gür ya. Böyle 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 açıyoruz. Yaso tokayla bağladı saçımı. Poşet geçirdi. Artık açılmıyor saçım. Hemen açılsın, kısa geçelim. Yorulduk çünkü 5 gün falan sürdü. Ne oluyoruz, ne yapsak falan. Tokayla tutturdu saçımı, poşet geçirdik falan. Benim saçım bir sıcaklık hissediyorum. Saçımda bir sıcaklık ama böyle hani normali bu sanıyorum. Çıt çıkarmıyorum falan. Olabilir böyle şeyler falan. Sonra da yok dedim. Benim saçım yanıyor şu an. Artık dedim Yasu saçımda bir şeyler var. <laughs> Sonra Yasu poşeti bir çıkardım. Meğer siyah tokalar olur ya, demir. Demir falan olur. Meğer o demirle etkileşime girmiş açıcı ve o kısım sımsıcak. Duman falan çıkıyordu, tamam mı? Ben böyle saçım yandı, saçım koptu dipten falan filan. O kısım çok açıldı ondan dolayı. Fark etmesek saçımın orası komple kopuyordu. Çünkü saçımdan duman çıkıyor. Ateş falan hani alev alacaktı saçım. Ay çok kötü amatörlük bu arada ama siz böyle şeylere dikkat edin. Saçınız çok ısınmasın. Aslında şu an konuşmamam lazım ama güzel boyamam gerek şu an saçımı. Ya boş yapacağım, mantık kurmadan bir şeyleri anlatmam lazım. Çünkü saçıma odaklanmam lazım. Ay saçım spreyli ya, taradım ama yine de zor. <laughs> Öyle yani arkadaşlar, sizin anlatmanız gerekiyor şu an. Ben bir işle uğraşıyorum. Dümdüz boyasaydım kolay olurdu ama bu dip yani. Tehlikeli işler. Ama rahatlayacağım ya, evet. Çünkü dip... Aa, o kısmının kapağını açılmış. Dipli saça tahammül edemiyorum kendimde. Yakışana yakışıyor bu arada. Bir de zaten cila vaktim de gelmişti. Arada bir cila istiyor ya sarı saç. İşte bu da bir dolandırıcılık yöntemi bir nebze. Bu taktiği de deneyebilirsiniz. Tabii arkaları gözükmemesine dikkat edin. Bayağı bir ayırmanız gerek. En son arkamda kontrol edeceğim. Şu kısımları açabilmişim çünkü göremiyorum yani. Bol bol süreyim bari de.
Şu anlık iyi ilerliyoruz. İşte sarışınlığın şeyi kötü. Bazen öyle bir daralıyorsun ki diyorsun ki ben uğraşamayacağım artık diyorsun. Hani sarı olmak istemiyorum. Evde boyayanlar için ya da işte kuaföre gitmek de aynı mantık aslında. Çilesini çekmek çok zor. Bazen düşünüyorum benim gerçek saç rengim neydi? Çünkü dibin gelse bile saçın sarı olduğu için çok siyah gözüküyor. Belki de koyu kumral saçın ya da kumral yani. Bunu bilmiyorsun. Gerçek saç rengini hatırlayamıyorsun. Gerçek saç rengine dönmek de çok zor. Bayağı bir uzaması lazım yani saçının ki o zaman anlayabilirsin. İşte onun dezavantajları var. Gaza gelip koyu bir renge boyuyorsun saçını. O gaza gelmemen lazım çünkü tekrar sarı olmak istiyorsun bu sefer. Tekrar açıyorsun ve saçın artık iflas edecek. Yapma bana bunu diyor ki saçınız da hak etmiyor bunu aslında. Yazık. Koyu saç kötü bir şey değil, tekrar hatırlatayım. Sarışınlığa alışmışken koyu bir saça dönmek çok kötü geliyor insana. Bu yöntemin yine şey riski var. Bir dahaki ay arkaların dibi çok geliyor mantık olarak. Ve çok gelen dibin açılması çok zor. Sarı olan kısımlara daha çabuk açıcı değebiliyor. Çünkü açıcının kapladığı alan çok. Mesela şu dip atmak çok iyi ama şu kadar dip atmak kenara ayırdığında diğer sarı saça bulaşıyor açıcı. Bu sefer saç ne oluyor? Belki de yanıyor. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bu yöntemi denemek istiyorsanız buna çok dikkat edin. Bu riski alın. Şimdi arkalarımı Yaso boyayacak bir dahaki ay. Biz hep birbirimizin arkalarını boyuyoruz. O yüzden ben rahatım. Ama siz güvenmiyorsanız arkanızın dibini boyayacağınız kişiye dikkat edin. Tamam mı? Güvenmiyorsanız bu riski almayın. Arkaya cila atacak kişi çok önemli değil. Cila fış fış hemen atılıyor ama dibinizi açacaksa o kişi dikkat edin. Sevda meselesi bu. İlk zamanlar Yaso'yla deliriyorduk. Ben özellikle çok bir şey bilmiyordum. Yaso gene deneyimliydi ama sinirleniyoruz. Of bitmiyor bu ne? Aşırı gergin oluyorduk. Şimdi hani plan kuruyoruz. Ne yapsak işte? Ben şunu şunu yapayım. Ben önlerimi boyarken sen arkalarıma bir el at falan. O bir tık şey oluyordu. Zor oluyordu ilk zamanlar. Yani siz de alışırsınız. Bana soruyorsunuz. Cesaret edemiyorum ya da işte saçımı evde açacağım. Ne yapmam lazım? İlk başta belki saçınız kopacak bile yani. Biz olmadı şükür. Ama sizin öyle olursa endişelenmeyin. Ya tabii ki de endişelenecek bir durum. Saçınızı kopartın, yakın demiyorum. Ama ya şöyle bir gerçek var. Bu bir açıcı ve kimyasal. Belki saçın kopabilir. Saçın kopmaz. Bu açıcı çok iyi garantisi veremiyorum. Her açıcı için bu böyle. Saçına o boyayı, o illeti sürüyorsan saçına her şey olabilir. Özellikle bu riski göze alman lazım. O yüzden %100 emin, vicdanınız rahat, tüm sonuçlara okeyim deyip başlamanız lazım. Belki dorelikler olacak ama zamanla düzeltin. Zamanla daha da geliştireceğinize inandırın kendinizi. Yani öğrenin. Şöyle yaparsam böyle olur. Saçımı şu kadar bekletirsem şu kadar açılır. Şu açıcıyla bekletirsem şu dakikada bu kadar açılır. Yani bunların hepsini kafanızda oturtmanız lazım. İlk başta da bunların hepsi olmuyor hiçbiri yani. Ay diğer tarafa geçmeyi unuttum ben biraz. Şu muhabbete dağıldım ama. O yüzden biraz zor bir işlem. Bir nevi kumar gibi yani. Falan filan.
Garip görünüyorum ama 25 dakika bekleyeceğim. Yıkayacağım. Arkalarını kontrol ettim. Güzel açmışım. Beklerken dedim ki kaşlarımı neden açmıyorum? Kaşlarımı açayım dedim. Kaşlarım da güzel aslında. Kaç dakika beklettiğimi soruyorsunuz. Herhangi bir dakika yok. Açıcıyı çok hazırladığım için kafama göre bekletip siliyorum. Hoşuma gitmediyse rengi bir daha açıyorum. Çok açık olursa da kaş şeyiyle boyuyorum. Kaş kitiyle, kaş kalemiyle artık boyuyorum kumral bir renge. Tam istediğim gibi oluyor. Ama ben biraz fazla açılmasını istediğim için çok bekleyeceğim şu an. Çok zor şu an. Bir de bol bol sürdüm şu an. Benim bu bolluk bereket. Bir de bayağı bir açıcım kaldı. Bununla da sulandırıp son 5 dakika kala saçımın önlerine süreceğim. Biraz arkada dorelikler gördüm. Bana bunu da soruyorsunuz. Turunculuk kaldı, ne yapacağım? Bir türlü eşitlenmiyor saçım falan diye çok soruyorsunuz. <laughs> Bayağı komik duruyor. Ben de diyorum ki kalan açıcınızı sulandırıp son 5 dakika kala turuncu yerlere sürün. Yine turuncu kalırsa cilayı koyu atın artık. Sulandırıp buralarıma da sürdüm. En sevmediğim tip şu an. Saç açma sonrası makyajın çıkması, kaşımı boyadım. Çok açılmış falan ama sorun değil, neyse. Cila kısmına geçtik. Şu an saçım ıslak olduğu için arkalarım çok belli boyamadığım yerler ama ön kısımlarını müthiş açmışım. Bakın. Hemen cila atmak istiyorum ve yarın hazırlanıp öyle göstermek istiyorum. 8.1'im kalmıştı, çok az. Bu kadar. Ayrı olarak burada da var ama ondan koyar mıyım bilmiyorum. Şimdilik bunu bir bitireyim. Şu kadar falan. Yeter yeter bu da. Biraz da oksidan dökeceğiz. Aynı miktarda. Bu da yeter. Karıştıracağız. Saç kremi döküp geliyorum. Bu kadar falan saç kremi ekledim. İyice gene karıştıralım. Bu arada ben cilayı ıslakken atıyorum. Saçım ıslakken atıyorum. Bir sorun olmuyor. Tamam. Hemencik sürmeye başlayalım. Çok da güzel açmışım maşallah. Açtığım yerlerin diplerine cila atıp geliyorum. Şimdi sürdüm ve cilama su ekledim. Kalmıştı. Bunun hepsini saçımın komple her yerine uygulayacağım. Hemen renk verir vermez ki bakın burası renk verdi bile. Renk verir vermez de yıkayacağım saçımı ve bitecek. O zaman yarın görüşürüz. Bu şekilde oldu. Arkadan da hiç belli olmuyor. Hemen gösterelim. Yani araları tabii ki dipli biliyorsunuz ama böyle attığımda hiç gözükmüyor. Tabii ki de böyle de kullanamam çünkü arkadan gözükür şimdi buralara atarsam. O yüzden biraz atacaksın. Birazcık böyle önüne alacaksın. Arkadan gözükmediğine emin olup bu şekil takılacaksın bir ay. Bir de hasta olmuşum. Grip mi ne? Ama hiç oralı olmuyorum. Psikolojimi ona göre şey yapmıyorum. Hasta değilim falan diyorum kendime. Bu şekilde rahatça kullanırım ve ne hikmetse bu sefer çok güzel açtım. Diplerim aşırı güzel duruyor. Aynadan bakınca mükemmel. Daha bir böyle beyaza yakın bir sarı. Bir tık bol sürmemden kaynaklı. Açıcıyı çok hazırladığım için bol sürdüm. Bu sefer çok güzel açıldı her yeri ve buralarım falan da çok iyi oldu. Cilayı da çok güzel atmışım. Bak işte bu şans meselesi. Bazen çok kötü oluyor. Üzülmeyin. Bazen çok güzel oluyor. Bir dahaki ay arkalarımı yasoyla boyarım. O zaman video çekerim diye düşünüyorum.
Ben beğendim saçımı. İyi ki arkalarım belli olmuyor. Şu kahküllerimi kestiğim güne de lanet olsun. Keşke kesmeseydim diyorum ama kestik artık, uzamasını bekliyoruz. Kahkülken çok güzeldi. Hatta ben kendime kahkül yakıştırmaya başlamıştım. Ve uzadıkça şey diyordum. Acaba kahkülsüz çirkin miyim falan. Böyle çirkin gelmişti gözüme kendi halim. Ama sonra alıştım. Şimdi de böyle kullanıyorum. Kahkül garip geliyor falan. Yani neye adapte olursanız o size normal geliyor. Bir şey denemek istiyorsanız bir alışma sürecinize bakar. Hangi rengi yapmak istiyorsanız yapın. Zaten o saç rengine alıştığınızda o sizin renginiz oluyor. Önemli olan taşıyıp taşıyamamak da değil. Ben böyle düşünmüyorum. Çünkü eski ben sarıyı taşıyamayacağını düşünüyordu. Ama şu an ben sarıyım yani. Ben bu rengim gibi hissediyorum. Yani siz de bu renk bana yakışır mı falan diye düşünüyorsanız, riskli bir renk değilse, geri dönebileceğiniz bir renkse bir deneyin. Zaten alıştığınızda o renk sizin renginiz oluyor bence. Bu gaz videosu ama kızıl, turuncu bunlar biraz riskli. Hani bundan emin olun. Diğer renkler sarıdan çok kolayca dönebilirsin. Siyahtan bir tık evet zor ama kızıl kadar zor değil. Onun dışında kahverengi zaten çok kolay bir renk. Ben şu an konu nereden nereye geldim? Aa, bu arada ben sizin saçla ilgili sorularınızı yanıtlayacaktım. Bunu unuttum. Bana hatırlattınız. Yaso'yla bir gün oturup bunu da çekeceğiz bu arada. Saçla ilgili sorularınızı yanıtlayacağız. Aklımda yani o. O yüzden bana bu videonun altına olabilir, Instagram'dan olabilir. Saç açma ile ilgili sorularınızı sorun. Ya da beni Instagram'dan takip edin. Oradan ben bir soru kutucuğu açtığımda sorabilin. Ki biz de cevaplayalım. Onunla ilgili özel bir video çekelim. Saçınızı açmadan önce o videoyu izleyin. Aklınıza da bir şeyler takılmışsa belki yardımcı olur. O zaman şimdi kapatıyorum. Videom bu kadardı.